Ses 1 2 3 deneme. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Direkt maçta başladım çünkü bunun girmesi uzun sürüyor artık Brawl Stars'a. Yeni güncellemeden dolayı. Aha. Direkt maçta gireyim ki sizi bekletmeyeyim dedim arkadaşlar. <clears throat> Her neyse arkadaşlar, şöyle ilerliyoruz. Arkadaşlar öldük, evet. Mortis. Canımız azdı arkadaşlar. Bu video 10 like gelir mi arkadaşlar? İnşallah gelir. 0-0'lık bir durum var şu an. Mortis. Drinkarachu muydu neydi? <laughs> Her neyse arkadaşlar. Grom. Mike öldük arkadaşlar. Yürüyebilir. Tuş basmadı. Çok konuşamayacağım arkadaşlar çünkü yeni uyandığım için. Direkt video attım. Sizlere videosuz bırakmamak için arkadaşlar. Çok iyi. Girsin o. O girmedi, girmedi, girmedi. <laughs> Arkadaşlar orada ne oldu öyle ya? Ölmedim bir türlü. Ultim var, sıkıntı yok arkadaşlar. Öylesine bir sıkayım dedim. Şuraya bir nişan alsam. Sıktım şuraya doğru. Şuraya da. Şöyle. Şurayı da. Bak. Hayır. Vurdum, gol oldu. Arkadaşlar çok güzeldi. Birinci golümüzü attık. Brawl Stars oynuyor musunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Gale veya Janet açılımı gelecek arkadaşlar. Bu video 10 like falan gelirse. Gene de gelebilir. Bak. Şu Mortis sıkıntı yaptı. Biraz diyecektim, hemen aldım. Şöyle bir. Oy arkadaşlar, çok güzel gol attık. <clears throat> O 299 kupa, bir kupa kaldı. Yok. Çıkmaz ya. Çıkmaz. Evet arkadaşlar. Kaç kupa olduk? 14.599 kupa olduk arkadaşlar. Ve 2 dakika geçmiş videoda arkadaşlar. Her neyse, devam edelim. <clears throat> Bu videoya arkadaşlar demiş olduğum gibi 10 like ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 15 veya 20 abone olacağım. <clears throat> Destekleriniz beraber. Şu an 12-13 abone var. Kanalımız gelişiyor arkadaşlar. İlk başta çok kötüydük.
Hadi vur vur vur. Aldınız onu. Atın o golü. Güzel arkadaşlar, birinci golü yedim, 777 atıyor. O ne oldu? Büyük ihtimalle rakip Gray aksesuarı falan bastı diyecektim. Güzel yemeği. Şu Poco bir gitsin. Oh, öldük de, ama nasıl öldük arkadaşlar ya. Gray büyük ihtimal. Ya ulti attı. Zaten ulti attı da. Bir kere daha vurdum, aldım aldım. Vur vur vur, uzaklaştır şunu. <laughs> Arkadaşlar şu karakter çok güzel ya. Kontrol ediyor. Sonra topu uzaklaştırabiliyor. Oo, acayip esiyor. Nereye gitti bu? Şöyle. Öleceğim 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 oldu arkadaşlar. Öldüm arkadaşlar, yani konuşamadım, pardon. Heyecandan konuşamıyorum. Bu maçı yenersek eğer 14.600 kupa oluyoruz arkadaşlar. Ve 14.000 kaçtı ya? 14.600 kupayız arkadaşlar. İşte. Arkadaşlar Hüseyin geldi oyuna. Evet arkadaşlar, Hüseyin bize gelecekmiş. Her neyse devam edelim. Yazayım hatta. Ok videodayım. Videodayım. Ok videodayım. O Tomar 753 750. Her neyse devam arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Hangi savaşçıyı seçsem? Grom alırım ya. Yok ya da şey, Bibi falan olur. Carlo, Penny olur. 8 bit alayım ya. <clears throat> Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaç dakika? 6 dakika geçti arkadaşlar. Hüseyin'le de bir maç atalım. <clears throat> Arkadaşlar özür diliyorum. Bazı şeyler oldu, yazışmalar. Ama şunu ölsün. Boş yere aksesuar attı ya. Kar böyle mi kullanılır? Vurdum ileri. Öldürün şunu. Çok güzel. Vur Hüseyin. <laughs> Hadi. Vurun vurun vurun. Şurada vur. Ölsün artık. Öldü. Mortis, Mortis. Pasını ver. Işınlandım buraya. Golümü attım. Arkadaşlar videoda mükemmel hareketler yapıyorum. Bu videoya güzel bir like bombası istiyorum arkadaşlar. İnşallah gelir. Bak hataya bak hataya. Öldüm ya. <clears throat> Her neyse arkadaşlar 1-0 yeniyoruz. Son bir tane aksesuarım kaldı. Bunu gereken bir yerde kullanmam lazım. Bak Mortis. Şöyle alalım topu. İleriye vuralım. Şu Mortis'i bir kessek iyi olur. Güzel. Arkadaşlar ileri. Alın bakayım topu. Arkadaşlar yendik. 8 dakika geçti arkadaşlar. Yendik. 8 kupamızı aldık. Güzel arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. <clears throat> Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.